Bizim insanımız.
Antalya Ticaret Borsası öncülüğünde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği desteğiyle iki bin on yılında başlatılan ve on birincisi yirmi bir yirmi beş Ekim iki bin yirmi tarihlerinde yapılması planlanan Yöresel Ürünler Fuarı YÖREX pandemi nedeniyle önümüzdeki yıla ertelendi. Geçen sene yapılan YÖREX Yöresel Ürünler Fuarı'nda yer alan Alanya standı büyük ilgi görmüştü. ATSO Başkanı Mehmet Şahin öncülüğünde coğrafi işaret alarak Alanya'ya kazandırılan Alanya avokadosu ve daha birçok ürün standta yer almıştı. YÖREX'in fikir babası Antalya Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Çandır, Covid on dokuz nedeniyle bu yıl çok sayıda etkinliğinin ertelendiğine dikkat çekerek pandemiden en çok da fuarların etkilendiğini belirtti. Bu yıl Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin fuar takviminde olan ve yirmi bir yirmi beş Ekim'de yapmayı planladıkları YÖREX'in de pandemiden etkilendiğini kaydeden Çandır, YÖREX kısa sürede Türkiye'nin en çok sevilen fuarları arasında yerini aldı diye konuştu.
Değerli katılımcılar, yüz altmış dört oda ve borsa, on sekiz kalkınma ajansıyla toplamda altı yüz kırk yedi katılımcının yer aldığı fuarımızda beş gün boyunca her adımda başka bir yörenin ve ilimizin zenginliklerini göreceksiniz.
Güvenli bir ortamda binlerce insanı yöresel ürünlerle buluşturmak istediklerini vurgulayan Çandır, sağlık her şeyin önünde gelir ifadelerini kullandı.
Ülkemizin her köşesinden gelen katılımcılarımızın eşsiz yöresel ürünlerini tadacak ve deneyeceksiniz. Yeri gelecek memleket hasretini giderecek, yeri gelecek merak ettiğiniz yöreleri öğreneceksiniz.
on yılda bir milyon yüz otuz bir binin üzerinde ziyaretçi sayısına ulaşan YÖREX'in on yılda üç bin üç yüz seksen altı katılımcıyla binlerce ürünü ziyaretçiyle buluşturduğunu bildiren Çandır, Türkiye'nin en çok ziyaret edilen fuar olma özelliğini taşıyan YÖREX, yöresel ürünlerin zırhı sayılan coğrafi işaret konusunda da büyük farkındalık yarattı dedi.
Kırsal kalkınma, gastronomi ve coğrafi işaret temalı seminerler izleyeceksiniz. Özel bir alanda oluşturduğumuz Türkiye'nin Peynirleri sergisini göreceksiniz. Yöresel ürün üreticilerimizin ticari bağ kurmalarını takip edeceksiniz.
YÖREX'e destek veren herkese bir kere daha teşekkür eden Başkan Çandır, YÖREX'i biz birlikte büyüttük diye konuştu.